O bin dokuz yüz seksen dört yılında Anadolu'nun ücra bir köyünde doğdu. Çocukluğu diğer çocukların hayal ettiği gibi uçurtma uçurarak, misket oynayarak ve kendi oyuncaklarını icat ederek geçti. Bozuk Atari parçalarını lehimleyip birleştirerek kendisine bir Atari yaptı ve birçok oyunu bu şekilde oynadı. on dört yaşında iş hayatına atıldı. El işinde çalışarak Türkiye'nin birçok yerinde gezdi. Hayatı boyunca hayatı çalışmakla geçti. Bu sebeple asosyal, çevresi az bir insan haline geldi. İcat etmeyi, hayal kurmayı ve bir şeyler yapmayı aşırı derecede severdi. Sonrasında yazılım öğrendi ve birçok program yaparak çalışır hale getirdi. Şimdi ise tek hayali kurmuş olduğu YouTube kanalını zirvelere taşımak. Ve karşınızda Mehmet Arı. Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım giriş bölümü beğenmişsinizdir. Birazcık uğraştım, böyle o tarz bir şey yaptım. Amatörce oldu ama neyse. Bugünkü videomuzun konusu kanalımız bir yaşında. Geçen yıl Ocak ayında bu kanalı açmıştım. Şimdi bir yıl oldu. Neler yaptım, neler ettim, yaptığım doğru şeyler, yaptığım yanlış şeyler ve yeni kanal açacaklara, oyun kanalı açacaklara edindiğim tecrübeleri aktaracağım bir video olacak. Teşekkür mahiyetinde biraz dert yanma, zart turt o tarz bir şey yapacağım. Umarım beğenirsiniz. beğenirsiniz. Şimdi kanalımız dediğim gibi Ocak ayında açıldı. Mehmet Arı ismiyle açtım ben. Şu anda kanalımızda dokuz yüz doksan bir tane video var. iki bin dokuz yüz on beş tane de şeyimiz var, abonemiz var. Kimilerine göre az gelebilir. Abi bin tane video olmuş, üç bin bile olamamış aboneniz diyebilirsiniz. Ben kanalı açtığımda, ilk açtığımda yani bu kadar abone olacağımı bile düşünmüyordum. Kendi potansiyelimde onu görmüyordum. Ondan sonra ya bu, bu aralara geldik. Onları detaylı bir şekilde alt başlıklar olarak anlatacağım videoda. Peki ben kimim? Ben kırk yaşındayım, Kayseri'deyim. Kanalı açma sebebim ise yani biraz zoraki diyeyim, biraz mecburiyetten. Abi oyun kanalı açmanın nesi mecburiyet diyebilirsiniz. Oralara hiç girmeyeceğim. Oralar bayağı sıkıntılı dönemlerdi. Açtım. Açmaya nasıl karar verdim derseniz iki kişiden bahsetmek istiyorum. Umarım kendileri telif, telif atmaz. Birisi Easter Gamers. Ben Mete hocamı yıllardır takip ederim yani. Uzun yıllardır takip ederim. Anlatımı olsun, saygısı olsun, şey olsun. Çok saygı, du- saygı duyduğum bir insan. Kendisinin bir, bir sürü videosunu izledim. Oradan bir hype mı diyeyim? Yani ne diyeyim, öyle bir şey ya. Ya oyun oynamaya heves mi diyeyim? Kanallaşmaya heves mi diyeyim? Onları aldım. İzle, izlemez de izlese kendisine selamlar. İlham verdi. İkincisi OnurNaciÖztürkler abi. Adam Yani bilmeyenler varsa bir girsin kanalına baksın. O kanal açma cesaretini kırk yaşından sonra ben bu arkadaştan aldım. Sürekli zaten kendi her videosunda vurguluyor. YouTuber olun, YouTuber olun, YouTuber olun diye. Ulan dedim, şu, hani şu hareket vardır ya. Ben neden yapamıyorum lan dedim. Benim neyim eksik dedim. Yani onun videolarını izledikçe bu cesaret bende oluşmaya başladı. Ulan dedim, ben de yaparım. Adam anlatıyor, ey diyor. Bir sürü eğitim videosu var. Hepsini de izledim. Ben bu işi kıvırırım dedim. Ama nasıl kıvırdım? Benim herhangi bir bilgisayarım, şunun bunun bir şeyim yoktu. Cep telefonumda, hatta görünür, görünürse şu cep telefonu. Şöyle göstereyim abi.
Bu nedir lan?
İki, ekran ikiye üçe ayrıldı. <laughs> Bu telefonda ilk kanalımı açtım, bu kanalı. Mobil videolar yüklüyordum. Ka- ekran kaydını yine mobilden alıyordum. Edit, editör kısmını, editlik kısmını yine telefondan yapıyordum. YouTube'a yüklemedir, ayarlamadır, kapak resmidir, şunlar bunlardır. Hepsini bu kanal üzerinde, şey, telefon üzerinden yapıyordum. Zaten ilk videolarıma şöyle baktığınızda ilk yükleyenler bayağı amatörce yani. İzleyenler var mıdır bilmiyorum da izleyenler yani en fazla iki yüze yakın izlenmiş. Şu şekilde. Sonrasında dedim ki ulan ben bu işi yaparım. Hoşuma da gitti yani. Yavaştan ben bir bilgisayar dizeyim. Yavaştan bilgisayarımı dizdim. Aylar içinde işte ekipmanlarımı, mikrofondur, kameradır, şudur budur aldım. Zaten yakında bir oda vlog çekeceğim. Onunla ilgili tüm kullandığım ekipmanları gösteririm. Yavaştan böyle şey yaptım. Videolarımı atarak geçtim. Şöyle göstereyim gençler. Başlarda oldukça zor oldu. Yani şu anda da zor. Bu işi içinde olanlar bilir zaten bu zorluklarını. Ya cep telefonundan video çekip editlemek, şunlar bunlar, bir de telefonun hafızası, R A M'i, gücü düşük yani. Ekstra olarak da günlük çalıştığım için, yani iş yerinde çalıştığım için kendime vakit ayırmam gerekiyor. İşte iş yerine vakit ayırmam gerekiyor. Gelip video çekmem, düzenlemem, zat tut gerekiyor. Şu anda hala da öyle gerçi. Ya bazı geceler ikiye üç saat, dört saat uykularla uyuyor. Mesela geceye kadar ailemle şunlarla bunlarla ilgileniyorum. iki yaşında oğlum var. Onun uyuması şudur budur. Ondan sonra geçip bilgisayarın başına video çekmeye çalışıyorum gençler. Ama kanal açtığım bugünden, o günden bugüne kadar istikrarımı hiç bozmadım. Günde iki video şeklinde saat on altı ile yirmi birde iki video şeklinde sürekli yayınladım, sürekli yayınladım. Onlardan da bahsedeceğim videonun ilerleyen saatlerinde. Dediğim gibi video planım on altı ile yirmi bir arası iki oyun olacak şekilde yaptım. İlk oyunumuz, ben yani Onur'dan da gördüm bunu. Birçok başka YouTube kanalından da eğitim videolarından falan da gördüm. Tek video üzerine odaklan diyorlar. Oyun kanalı açanlar tek bir oyun üzerine odaklanması gerekiyor. Ben tek bir oyun olarak Whiteout Survivor'ı seçtim. Yani video çeken az, kitlesi fazla.
Ondan sonra oradan da bayağı bir hype'ını aldım. Ama onun şöyle bir handikapı var. Ha, bu tek oyun çekmenin şöyle bir handikapı var. Eğer aşırı derece popüler bir oyun çekmiyorsanız onun belli bir kitlesi var. Atıyorum on bin kişi gelir. O on bin kişi sürekli o, o oyunla ilgili videolarınızı izliyor. Başka videoları izlemiyor. Bu da kanalınızı bir süre sonra kısıtlıyor. Yani ilerlemesini önlüyor. Tamam, belli bir güzel bir kitleniz var ama büyüyemiyorsunuz. Ben o yüzden ara ara farklı farklı hikayeli oyun serilerim var. Mesela on altıda genelde hikayeli oyunlarımı yayınlıyorum. dokuzda da Whiteout Survivor, işte Brawl Stars, Free Fire, onları yayınlıyorum. Şunlar hikayeli oyunlarım mesela. O şekilde hem o kitleyi elimde tutmaya çalışırım hem de farklı oyunları deneyerek farklı kitleleri de elde etmeye çalışarak kanalımın önünü kapamamış oluyorum. Öyle bir stratejim var şu anda. Şimdi kanalda şöyle baktığınızda abi bu üç A dediğimiz büyük oyunlar var. God of War'dır işte ne bileyim. Ya bildiğiniz üç A oyunlar ya. G T A beştir mesela. Benim kanalda sadece bir tane videosu var. Onları niye oynamıyorum derseniz. Abi şimdi popüler ve büyük oyunları popüler ve büyük kanallar zaten çekiyor. Ya tüm hype'ı da onlar aldığı için seni kimse izlemiyor. Bir de kanal yeni olduğu için ekstra olarak da anlatımdır, şudur budur biraz bozuksa adamlar izlemiyor yani, açık açık konuşayım. O yüzden bir iki kere denedim. Cyberpunk'ı denedim. Son çıkan paketleriyle beraber Phantom Liberty var ya. G T A beşi denedim. Ee, Sons of the Forest'ı denedim. Böyle birkaç tane daha oyunu denedim. İzlenmiyor. Baktım. Witcher'ı denedim. Olmadı. Ben de böyle daha küçük ölçekli, genel şey gibi, simülasyon oyunu gibi kısa kısa videolardan biraz daha izlenme aldığım için zaten kanalımı incelediğinizde ana oyundan başka videolar izlenmiyor. Sadece şey Brawl Stars izleniyor. Whiteout Survivor izleniyor. Diğerleri en fazla olsa olsa iki yüz veya üç yüz izleniyor. Sıkıntı değil. Ben hiç moralimi, motivasyonumu ve şeyimi bozmuyorum. Olur. Zamanla açılacağına inanıyorum. Daha kaç bir yıllık oldu abi. Adamların yedi yıllık, sekiz yıllık kanalları var. O adamlar sürekli emek veriyor. Ben şimdi onları bir yılda onların seviyesine çıkacağım desem ben adamlara saygısızlık etmiş olurum. Gençler. Bu bağlamda ben kendimi hem edit olarak hem de şey, e, şu kapak resimlerini yapma kısmında geliştirdim. Yani kendim deneme yanılma yoluyla geliştirdim. Editör olarak CapCut programını kullanıyorum. Yani Adobe Premiere'e geçeceğim. Yani o biraz daha uzmanlık istiyor. kırkından sonra öğrenebilir miyim? Yapabilir miyim? Edebilir miyim? Bilmiyorum. Ya yaparım. O şey var bende de. Ya bu genel şablonlar olduğu için tak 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 koyuyorum. Mesela efektleri genel şey onları koyduğum için ha belki Premiere Pro'da da vardır ama elim buna alıştı benim. Çünkü cep telefonuyla başladığım için cep telefonunda da CapCut vardı.
Onu kullanıyorum gençler. Yeni oyun kanalı açacak kişilere tavsiyelere vereceğim tavsiyelere, edindiğim tecrübelerimi. Abi isterseniz cep telefonundan çekin, isterseniz çok kötü bir kamera. Tabii bunların da kendi çapında şeyleri var, etkileri var ama kameranız da kötü olsun. Bir kere konuşmanız güzel olacak. Benim gibi olmayacak yani. Benim en büyük aldığım şikayetleri de eleştirileri de yorumlar kısmında konuşmamla, anlatımımla alakalı. Bunun farkındayım, biliyorum. Benim zaten yani hem kariyerim olsun hem de kişisel hayatım olsun etkileyen, en çok etkileyen şeylerden biri konuşma tarzımdı. Takılarak ben sürekli. Daha doğrusu düzgün bir diksiyonda konuşmuyorum. Bunun farkındayım. Yani düzeltemedim de kırk, kırk yaşındayım. Ha ben bunu bir nebze nasıl aşıyorum? O takıldığım yerleri edit kısmında kesiyorum. Daha bir akıcı, böyle akıcı hale getirmeye çalışıyorum. Baştaki videolarımda bu yoktu. O yüzden baştaki videolarım bayağı sıkıcı. Ondan düzeltmeye çalıştım. Yeni oyun kanalı açacak kişilerin bir kere akıcı, yüksek tonda, heyecanlı ve oyun hakkında bilgisi olarak olduğu şekilde konuşması lazım. Susmayacak abi. YouTube kanalı açan adam susmayacak. Bir de oyunu anlatırken sanki ilk defa oyun oynuyormuş gibi aa, aa gibisinde yani böyle anlatabiliyor muyum? Bu şekilde. Olursanız başlarda popüler olursunuz. Ya sonrasında hikaye anlatımınız güzelse anlatıyorsanız Mete, Mete hocamın anlatım şekli oldukça güzel. Ben de zaten ondan öğrendiğim şeyler gibi yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ses ve konuşma güzel olacak ha, bu bir. İkincisi, oyuna başladınız. Oynayacağınız oyuncu ya çok iyi bileceksiniz ya da hiç bilmeyeceksiniz. Bunun nasıl etkisi olur? Çok iyi bilirseniz bu oyunu oynayan diğer kişiler sizden bilgi almak için sürekli kanalınıza gelir. Adam ne yapıyor, ne ediyor, ben de ona göre yapayım edeyim. Nereye giriyor, nereden çıkıyor. Bilgi olsanız bunu alırsınız ama hiç bilmezseniz de şu, şu oluyor. Bizim Türk milleti mesela örnek vereyim, adres soran birine bilmese bile yardımcı olmaya çalışır. Elinden geldiğince. İngilizce bilmese bile yine de o karşısındaki yabancı kişiye o adresi anlatmaya çalışır. Bizim milletimiz yardımseverdir. Oyunu bilme, bilmezseniz yorumlarda size abi şuraya şöyle yap, buraya böyle yap, şöyle et, böyle et diye yine bir hype daha alırsınız. Ama arasında bir şeyseniz pek sıkılır millet, yani izlemez. Üçüncü şıkkımız ekipman. Abi ekipman kesinlikle gerekli. Işık, kamera, mikrofon, hatta ikinci bir ekran canlı yayın yapıyorsanız. Güzel bir bilgisayar oyun açacak. Bunlar gerekli abi. Ha ekipmansız olur mu? Olur ama bir yere kadar. Ya gitgide profesyonelleşmek, profesyonelleşmek istiyorsanız ve ne bileyim ileriye dönük bir şey düşünüyorsanız, kanalınızı büyütmek istiyorsanız, atıyorum yüz bin aboneniz var, tutup da kötü bir bilgisayarla zor ya. Olmaz. Ekipmanınızı yavaş yavaş dizin. Mesela ben yavaş yavaş diziyorum abi. Bir iki tane ekipmanım kaldı. Ona da dizersem her şeyin tam olacak. Sonrasında bakacağız. Dördüncü şıkkımız her yorumu cevaplayın. Birçok kişi yorum yapıyor. İşte soru soruyor. Sizin oynadığınız ilgili oyunla ilgili sorular soruyor.
Onları cevaplarsanız kişiye göre bildirim gider. O kişi yine kanalınıza gelir. Kanalınıza gelirse baktınız siz cevaplıyorsunuz. O arada bir samimiyet oluşur. Bir sempati oluşur. Bir sonrakinde yine bildirim geldiğinde adam der ki şu o sempati oluştuğu için tak diye girer, bakın ne çekmiş diye yine bakar. O yüzden her yoruma cevaplayın. Daha iyi olur yani. Ben elimden geldiğince cevaplıyorum. Ha, bir milyon abone, abone olsa da günde bir milyon yorum, yorum gelse nasıl cevaplarım onu bilmiyorum. <laughs> Abi beşinci şıkkımız planlı ve istikrarlı olmak. Yani hiç triplere girmeyeceksiniz. Ulan benim kanalım büyümüyor. Abone gelmiyor. Mesela ben günlük olarak bakarım böyle. iki bin dokuz yüz on beş. Akşama bakıyorum iki bin dokuz yüz ona düşüyor. Ondan sonra iki bin dokuz yüz on ikiye çıkıyor. on yediye çıkıyor. yirmiye çıkıyor. Sonra geri düşüyor. Ya bir tane aboneye bile bakıyorum ben. Ulan diyorum bir tane düşmüş. Niye düştü acaba diyorum. Neyi beğenmedi diyorum. Ondan sonra çıkınca biraz seviniyorum. Ama hiçbir zaman istikrarımı ve moralimi bozmuyorum. Ulan nasıl büyümüyor. Bir, bir sürü de emek veriyorum. Uğraşıyorum demiyorum. Kesinlikle demiyorum onu. İstikrarımda devam abi. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Ben elimden geldiği kadar kendimi geliştirerek daha iyi işler çıkartmaya çalışıyorum. Mesela edit kısmında olsun. Edit yaptıktan sonra videolarımı kendim de izliyorum. Acaba gözüme batan, beni rahatsız eden sözlerim, davranışlarım, konuşmam, onları yapmamaya çalışıyorum bir sonraki videoda. Öyle öyle kendi kendime öğreniyorum. Siz de istikrarınızı bozmayın. Sürekli aynı saatte bir veya iki gün önceden videoyu çekip editleyip kanalınıza yüklemeniz lazım. dört K, ben dört K video çekiyorum. dört K videoyu yüklemesi bir zaman alıyor. Yükledikten sonra onun YouTube renderlıyor sürekli. Yani, e, yedi yüz yirmi p'ye renderlıyor. Sonra daha büyüğe renderlıyor. En son dört K'ya renderlıyor. O süre bayağı uzun oluyor. O yüzden planlayıp bir gün önceden video yapmanız lazım. Siz de öyle yapın. Ve aynı saatlerde atın. Çünkü YouTube S E O açısından aynı saatlerde indeks alıyordur. O önemlidir. Hem de aboneleriniz o saate alıştığı için o saatte video beklemeye başlar. Ulan mesela der ki saat yirmi birde kesin video gelecek abi. Açarım yirmi birde izlerim der. Diğer bir konumuz da edit kısmı. Edit kısmında kesinlikle onu ben tam beceremiyorum ama becerirsem daha iyi olur. Yani sıkıcı düz süren bir video olmasın. Lineer bir, lineer bir video olmasın. Yani dümdüz ben oynuyorum. Gidiyor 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 bitiyor. O şekilde değil. İşte kendinizi yakınlaştırın, uzaklaştırın. Araya böyle komik efektlere, e, video efektleri atın. Ondan sonra ne bileyim ses efektleri atın, bilen neler atın. İzleyiciyi sürekli değişik şeyler atarak videoda tutmaya çalışın. Komik olsun biraz da. O şekilde yaparsanız daha iyi izlenmeler elde edersiniz. Bir de oyun sürelerini kısa tutun. Ben mesela başlarda o üç A dediğim oyunları bir saat iki saatlik videolar yapıyordum. Abi zaten adam adama düzgün bir şey anlatamıyorsun. Yani kendi açımdan söylüyorum.
Akıcı bir konuşma yok. Bir de adam oturup da bir saat onun neyini izleyecek ki? Artık bizim gençler, yani gençlik diyeyim. Yani günümüz insanı diyeyim. Gençliği olarak ayırmayın da günümüz insanı hızlı video akışına alışmış. Short videolar veya Instagram'daki zımbırtılar var ya. Hemen videoyu tüketip diğerine geçmek istiyor. O yüzden oturup da zaten herkesin zamanı da kısıtlı. Kısa bir zaman dinlenme süresi oluyor. İstirahat süresi oluyor. İş veya okul şu, şudur budur. Onu da biraz kafa dağıtmak istiyor. Adam oturup da iki saat senin videonu izlemez. O yüzden başlarda en fazla on beş dakika. Daha fazlası değil. Ben bazen aşabiliyorum. Mesela şu, şu videolarımda biraz aşmışım. Çünkü bölüm bölüm gittiği için bir davaya başlayıp o davayı sonuçlandırana kadar yirmi dakika geçiyor. Mesela on sekiz dakika, ne bileyim. dokuz dakika, on yedi dakika. Öyle kısa kısa tutmaya çalışıyorum. Bunu izleniyor. Mesela adam bakıyor ki on dakika lan, on dakika ne olacak? Şimdi izler geçerim diyor. O yüzden video sürenizi kısa tutun gençler. Peki ben bir yıl boyunca ne-, neler doğru yaptım? Kısaca ondan bahsedeyim. Abi açıkçası istikrarımı hiç bozmadım. Moralimi, istikrarımı izlensin izlenmesin hiç bozmadım. Bunu bir kendime iş olarak gördüm. Gerekirse mesela günlük çalıştığım saatte on üç saat işte oluyorum. Eve gelene kadar, evden çıkıp eve gelene kadar on üç saat geçiyor. Ailene vakit ayır, şudur budur. Gece yarısı oluyor. Gece yarısında iki, iki tane video çekip editleyip YouTube'a yükleyip planlayana kadar bayağı bir zaman geçiyor. Dediğim gibi bazen üç dört saat beş saat uykuyla oluyordum. Ama hiçbir zaman yılmadım, istikrarımı bozmadım. Aynı zamanlarda bir yıl boyunca video attım. İki tane video. Bunları yaptım. İstikrarımı bozmadan. Ekipmanımı kısa sürede dizdim. Gençler. Kulaklığım kapandı. Aynen. Ekipmanı yavaş yavaş ve kısa sürede dizdim. Çünkü ekipman önemliydi. Sesim bozuk çıkıyordu. Mikrofon aldım. Görüntüm telefondan, telefonu kamera olarak kullandım bilgisayar aldıktan sonra bir süre. Görüntüm bozuktu ve ses uyuşmazlığı vardı. Görüntü önde gidiyordu. Ses arkadan geliyordu. Kamera aldım. Işık aldım. Görüntüm bozuktu. Yine ışık aldım. Ya tam profesyonel değil ama işimi görüyor şu anki şeyim. Onları yaptım. Ekipmanımı dizdim. Tek oyun mu çok oyun mu kısmına videonun başında değindiğim gibi üç A oyunları bir süre oynadım. Baktım olmuyor. Bıraktım. Tek oyunu belirledim kendime. Tek oyunda ilerledim. Baya güzel de kitlem oluştu şu anda. Güzel bir kitlemiz var. Mesela canlı yayın açtığımda tüm arkadaşlar hemen geliyor. Orada muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Keza o oyunla alakalı video attığımda birçok izleniyor, yorum geliyor. O, o şekilde güzel. Dediğim gibi handikapı da belli bir kitlesi var oyunun. O oyunun dışında, kitlenin dışında kimse gelmiyor. Veya benim attığım başka videoları o kitleden kimseler izlemiyor. Oradaki hype'ı çözeceğim.
Bakacağım işte nasıl olacak bilmiyorum da. Biraz araştırma araştırma bir şeyler yapacağım. Çözeceğim. Bunları doğru yaptım. Neleri yanlış yaptım sorusuna gelecek olursak yanlışlarım aslında bayağı çok. <laughs> Abi bir kere diksiyonum, konuşmam. Yani kırk yaş, kırk yaşın verdiği biraz yorgunluk var. Biraz o heyecan kaybı var. Biraz boş vermişlik var. Ondan dolayı bir monotonluk var konuşmalarımda. Bu videolarda da yansıyor zaten. Ekstra olarak bir de takılarak konuştuğum için ins-, insanlara böyle itici geliyor. İtici, rahatsız edici geliyor diyeyim. Onu düzeltemedim. Düzeltmeye çalışacağım. Biraz edit kısmında düzeltiyorum işte. Biraz kendim zamanla video çektikçe onun konuşma akışı düzeliyor. Yani ilk videolarıma bakın, bir de şimdikilere bakın. Bayağı o bir cesaret, bir özgüven geliyor. Konuşuyorsunuz kameraya karşı. O zaman da düzeleceğine inanıyorum ben. Bir ilk yanlışım, aslında yanlış değil de bu beni eksi götüren bir şeydi. Bir de dediğim gibi üç A oyunlara ağırlığı biraz fazla verdim oyun başlarında. Hem Steam'den atıyorum Cyberpunk'ı bin yüz T L'ye aldım. Hiç izlenmedi. Ama Google Store'dan bedava bir oyun indirdiğim bir oyun aşırı derece izleniyor. Ha, ekstra bir masraf çıkıyordu bana hem, hem de izlenmiyor abi. O yüzden o tarz toplara girmemeye karar verdim. En aş-, en azından işin başındayken. Ha, yüz bin abonem olur. Belli bir marka haline gelir. İsmi marka haline gelir. Ne bileyim. Aa, Mehmet Arı video atmış, izlenir deyip girenler olursa, ya belli bir kitlem olursa atarım mesela G T A altıya atarım, izlenir. Ama şu anda G T A altı geçse bile benim en fazla izleteceğim beş yüz, beş yüz kişi o videoya. <laughs> Videolardaki edit kısmım daha, daha profesyonel olsam daha güzel videolar çıkarabilirim. Ya onu da kendim geliştirmeye çalışıyorum. Hem vaktim az. Yani iş yerinden geleyim iki tane video çekeyim gibisinden vaktim az. Hem de ne bileyim daha tam yapamıyorum. Yani o genç şu anki neslin bana diyorlar ki yeni çıkan şeyleri gördün mü abi diyorlar, işte bu arada çıkan komik videolar var ya. Meme. Meme'leri gördün mü diyorlar. Ben bilmiyorum diyorum. Ben eski meme'leri kullanıyorum hep. Ama orada da bir eksim var. Şu anki nesil ne izliyor, ne oluyor, ne biliyor, bitiyor tam takip edemiyorum. Bir de yani bu eksi mi bilmiyorum. Ben sürekli günde iki video attım. Dediğim gibi aynı saatlerde attım. Ama haftada belki bir veya iki tane short videosu attım. Birçok kişi diyor ki short videolarına yönel. Short videoları daha izleyin, izleniyor. Oradan işte daha fazla abone çekersin diyor. Haftada bir veya iki short videosu atıyorum. Onda cep telefonundan işte Remix kısmına girip remix kısmında o videodaki belli bir bölümü short olarak paylaş var. O bölümü paylaşıp, yani özel bir edit yapmıyorum. O bölümü paylaşıp geçiyorum iki tane videoda. Belki short'a daha ağır, fazla ağırlık vermem gerekiyordu. Haftada on dört tane yirmi tane short atmam gerekiyordu. Ama ben atmadım. Keza ekstra olarak da canlı yayın birebir abonelerle iletişimde olduğunuz için canlı yayınlar da fazla yapamadım. İki günde bir tane falan yapıyorum işte. Yazın o biraz daha düşüyor. Belki canlı yayınları aynı saatte fazla canlı yayın, canlı yayın yapsam daha iyi hype'lar alırım. Sosyal medyayı hiç kullanmıyorum. Instagram hesabım var. Facebook zaten kullanıyorum. TikTok'a bir kere girdim, midem kalktı. Geri ka- kapattım. TikTok'ta hesabım vardı. Ba- bana göre değil abi. Instagram'da da bir tane hesabım var. Pek bir şey paylaşmıyorum. Öyle duruyor. Baz- bazen şey yapıyorlar. Soru sormak için mesaj atıyorlar oradan. Twitter zaten kullanmıyorum. Ya sosyal medyaya ağırlık vermiyorum. Aç, açıkçası konuşayım. Öyle diyeyim. Bir Discord var. Discord'dan işte iletişim kurup şey yapıp edip öyle yapıyoruz. Bir de zaman zamanım kısıtlı. Bu da aslında bir eksi benim için. Daha fazla mesela etkinlikleri falan kaçırıyorum. Oynadığım oyundaki etkinlikleri zamanım olmadığı için. Veya zaman olsa daha güzel editler çıkartıp daha güzel videolar çıkartırım. Geniş bir zamanım olsa daha iyi şeyler yaparım. Ama zaman kısıtlı. Bunlar benim eksilerimdi gençler. Siz de gördüğünüz eksiler varsa yorum kısmına yazarsınız. Peki bundan sonraki iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş için konuşmayayım da iki bin yirmi dörtteki planlarım nedir? Ya konuşmayı, akıcı konuşmayı biraz daha geliştireceğim. Ekstra olarak dediğim gibi short videolarıyla canlı yayınları biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Zamanım olursa. Yani şimdi YouTube'a alıştırdım ben günde iki video şeklinde, hem de aynı saatte. Bunu günde bir videoya düşürsem diyorum. O tek videoyu daha güzel hale getiririm. Aynı saatte yayınlarım. Kalan boş zamanda da short videoları editli bir şekilde short videoları çıkartsam dört beş tane. Günlük olarak planlayıp onları yayınlasam nasıl olur diye düşünüyorum böyle. Ama herkes de iki videoya alıştı. <coughs> Onu tecrübeli olan bilen kişiler varsa yorum kısmına yazsın. Abi öyle yapsan daha iyi olur gibisinden. O, o, o konuda kararsızım yani. Olur mu olmaz mı? Daha mı zarar verir, daha mı iyi olur? Onu tam kestiremedim. Edit kısmında da dediğim gibi Adobe Premiere Pro'ya geçeceğim. Çünkü onda bir bazı özellikleri daha var CapCut'te olmayan. Bir de onu deneyeceğim. Bakalım olursa. Belki daha iyi sonuçlar elde edeceğim. Ona bakacağım işte. Bir geçeyim onu bir öğreneyim Adobe Premiere'i. Yine tek oyuna ağırlık vereceğim. Yani o kitleyi elde ettim çünkü. Ama ekstra olarak da dediğim gibi hikayeli oyun serileri de çıkarıp oradan da bir hype yakalamayı düşünüyorum. Çünkü belli bir yere kadar bir oyun. Atıyorum oyun Korelilerin. Adam dedi ki ben Türkiye'den oyunu kapatıyorum arkadaş. Sunucuyu kapatıyorum dedi. Ne olacak? Patladık. <laughs> O yüzden başka yerlerden oyuna bağlayıp kitleyi çekmem lazım. Bakacağım.
Bir de şöyle bir şey var. Kanalın bilinirliğini arttırmak için reklam çalışması düşünüyorum. Onu nasıl yaparım bilmiyorum. Tecrübeli birilerine soracağım işte. Reyondan falan araştıracağım. Yani yüksek kanallarla anlaşıp oralardan reklamı yaparım. Google AdWords'tan reklamımı çıkarım. Ya da ne bileyim sosyal medyalarda, şuralarda, burada, Instagram'larda reklamımı yaparım. Biraz bütçe ayırıp biraz daha reklama çıkmayı düşünüyorum. Bakalım abi. Birçok birçok kişiye göre bin videoya üç bin abone azdır. Ama ben dediğim gibi ben memnunum abi. Kendi potansiyelime göre üç bin video ve bu kadar kitle et-, etmek bile benim için yeterli yani. yedi sekiz tane katıl abonem var. Bir tane sponsorum var. İdare ediyoruz işte. <laughs> Eleştiriye her zaman açığım. Bu videonun altına olsun, başka videoların altına olsun. Yorum yapın sürekli. E, beni yani küfür etmeyin de eleştirin. Abi işte konuşman düzgün değil. Abi şu videolar tutmaz, bunları yapma. Şu videoları tutar, bunları yap. İşte edit kısmına biraz daha aban. Şunları şunları kullan gibisine eleştiri yaparsanız ben memnun olurum. Kanalı kesinlikle bırakmayacağım. İsterse on kişi izlesin. Benim için sıkıntı değil. Ben yavaş yavaş yaparım. Çünkü asosyal bir insanın başka yapacak hobisi yok. Arkadaştır, çevresidir, şudur budur. Benim burada kamera karşısında dır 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 konuştuğuma bakmayın. Normalde ben günde elli kelime bile konuşmam yani. yüz kelime bile konuşmam. Çok azdır yani. Nadir konuşurum. Gençler diyeceklerim, anlatacaklarım kanalla ilgili, kendimle ilgili anlattıklarım bu kadardı. Benimle ilgili veya kanalla ilgili sorusu, önerisi, şudur budur eleştirisi olanlar yorum kısmına yazabilir. Discord'da sürekli canlı yayınlarda muhabbet ediyoruz. Siz de katılabilirsiniz. Katılan bana destek verebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Gençler desteğiniz önemli. Beğenebilirsiniz. İzleyenlerin yüzde doksan yedisi hala abone olmadan izliyor. Bu yani benim hikayem de buydu. Kesinlikle Instagram'dan bir şey kaybetmiyorum. Dediğim gibi kanala devam. İzleyen, abone olan, benimle bir şeyler paylaşan herkese, iki bin yirmi üçte bu, bu işleri yapan herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız vakit her şeyden önemlidir. Siz vaktinizi ayırıp benimle de iletişime geçtiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim gençler. Abone olmadan izleyenlere de teşekkürler. Canları sağ olsun. Ne diyeyim? Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir iki bin yirmi dört diliyorum. Sabırlı, gelecek kaygısı olmadan güzel bir yıl diliyorum. Bir sonraki videolarda ve yıllarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mehmet. O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalındaki tüm videoları izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de iki saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. Mehmet'i mutlu et nokta com.